Bugün sizlerle beraber YouTube'da 4000 saat izlenmemizi nasıl tamamlayabiliriz? Sizlere bunlardan bahsedeceğiz. İzlenme süresini en kısa sürede tamamlama yöntemlerine bakacağız. Şu anda ekranda videolar paylaşmış olduğumuz bir YouTube kanalımız var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Buradaki izlenme sayılarını sizlerle beraber arttırmaya çalışacağız. Bu işim için bizler hesap.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz. Şöyle tıkladığımızda bakın burada görmüş olduğunuz gibi birçok sosyal medya platformlarında farklı hizmetlerin olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Ek olarak kategoriler kısmına tıkladığımızda da burada da bakın şöyle bütün oyun ve uygulamalarda da yine aynı şekilde hizmetler mevcut arkadaşlar. Bunlardan dilediğinizi kullanabilirsiniz. Biz bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Siz de linki tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Direkt olarak geldiğiniz gibi sosyal medya butonuna tıklayıp buradan YouTube kısmını seçiyoruz. Şu anda karşımıza sadece YouTube'la alakalı ilanlar çıkmış durumda arkadaşlar. Burada YouTube bir aylık premiumlar var mesela. 250 beğeniler var, 1000 tane aboneler var vesaire. Bu gibi servislerden seçim yapabilirsiniz. Sayfanın sol üstüne baktığınızda ilan tiplerini görüntülediğinizde burada abone, beğeni, izlenme, yorum, canlı yayın, izleyici, yorum, hesap gibi birçok seçenek var. Bunlardan izlenme kısmına tıkladık. Şu anda karşımıza sadece YouTube izlenme ile alakalı ilanlar çıkmış durumda. Burada bakın birçok sayfada yer alıyor görmüş olduğunuz gibi. İstediğiniz gibi arkadaşlar hesaplarınızı, izlenme sürenizi veya normal video izlenme sayılarınızı arttırabilirsiniz. Biz mesela gelelim, şurada bir tane vardı. 100 izlenme saati servisi var mesela. Bundan kullanabiliriz arkadaşlar. 60 dakikalık bir video. Hemen sayfayı şu aşağı kaydırdığımda burada gerekli tüm detaylar belirtilmekte arkadaşlar. Bunların hepsini okumanız gerekiyor. Asla okumanıza sipariş vermeyin çünkü önemli detaylar burada mevcut. Şimdi geliyoruz. İlk önce hemen şöyle satın almadan önce YouTube kanalımıza bir geçiş yapalım şöyle. Buradan herhangi bir tane videomuzu seçeceğiz. Burada 60 dakikalık bir video yokmuş. Hemen 60 dakikalık olan bir YouTube kanalı seçeceğim. Evet, bir tane buldum arkadaşlar. Burada 1 saatlik bir videomuz varmış. Şöyle bu videonun hemen bağlantısını kopyalamam gerekiyor. Kopyaladım bağlantıyı. Geliyorum, satın al dedim. Onaylıyorum dedim. Video linkimi buraya yapıştırdım ve satın almak istiyorum butonuna tıklıyorum. Bu sayede arkadaşlar siz de tüm siparişlerinizi oluşturabiliyorsunuz. Büyük ihtimalle ilk 24 saat içerisinde işleme alınacaktır ve o sayede direkt olarak gelmeye başlayacaklardır diye düşünüyorum. Zaten herhangi bir şey olursa direkt site içerisinden mesajlaşma bölümünden satıcılarınız ile mesajlaşabiliyorsunuz. Buradan ek olarak gelelim, çekilişler kısmına geçiş yapalım. Mesela burada bütün yayıncıların düzenlemiş olduğu çekilişler var. Bu çekilişlere şu şekilde tek tıkla katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Bizler de şöyle hemen hepsine katılalım ki ödül çıkma şansı elde edelim. Buradakileri direkt takip ederek katılabiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Ek olarak bir de ilan etme kısmına geldiğimizde burada site içerisinde bakın kurallara uyduğunuz takdirde arada tüm ödül ürünleri siteye ekleyerek para kazanabilirsiniz satış yaparak. Bu sayede bu parayı ister banka hesabınızı ister site içerisinde kullanarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Artık bu videomuzun etkileşim sayısı kısa süre içerisinde artış göstermeye başlayacaklardır. Mutlaka zaten detaylı bir şekilde incelemesini sağlayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.